Mukocanca'ya hoş geldiniz. Bizim evde bir oyun odamız vardı. Onu bozduk. Ablalarımız sınava çalışıyor diye odalarını ayırdık. Oyuncaklarımızı kaldırdık. Pandemi nedeniyle oğluş sıkıldı diyerek tekrar çıkardık. Ama birçok oyuncağımız ayak altında, hiç oynanmıyor. Gelin birlikte kullanılmayan, önemsiz gibi görünen küçük parçalı oyuncaklardan kendimize bugün şık dekor eşyaları yapalım. Değerlendirelim.
İşimize öncelikle kullanacağımız objeleri birer kat beyaz akrilik boyayla astar niyetine boyamakla başlayacağız. Yumurtaları boyayacağım. Küçük hayvanları boyayacağım. Neden? Çünkü üzerine akrilik fosforlu gibi metalik bir boya süreceğim. Metalik boyalar genelde transparan olur. Bu yüzden de alta beyaz yumurtalarımı ve hayvanlarımı bir kat beyaz boyayla boyayacağım. Birkaç tane boyadım. Beyaza boyadıktan sonra metalik boyamız bunun üzerinde daha hoş duracak. Çizmek istediğimiz zeminlerde de böyle bir desen çizeceksek eğer alta bir kat iki kat beyaz boya sürmemiz gerek. Desenlerimiz, vurduğumuz boyanın güzelliği daha güzel olsun diye. Şimdi bunun üzerine direkt metalik boyayı vurmuş olsam güzel durmayacak, hoş durmayacak. Biz birkaç kat, bir kat da yetebilir. İnce vurursak iki kat beyaz boyayla kapatıcı ve boyayı tutucu niyetine e, zemin kullanacağız. Ben birkaç tane boyadım. Diğerlerini de şu şekilde boyayarak tamamlayacağım. Böyle. Bunlar hemencik kuruyan boyalar. Bir on beş dakika falan bekledikten sonra kupkuru olacaklar. Ardından da hemen istediğimiz yaldızlı, metalik nasıl olursa olsun bir boya vurabiliriz. Desen çizebiliriz. Çok güzel görseller ve süs eşyaları yapabiliriz. Bunu şimdi kurumaya bırakacağım. Ben daha önce çocuğum yumurta yemeye alışsın diye dolabıma yumurtaları bu şekilde boyayarak koyardım. Yani aldığım bir oyuncağı şekilden şekile sokarak şimdi en son şekliyle görselimize devam edelim. Kurumaya bırakalım.
Artık beyaz astarımız kurudu ve biz metalik boyamızı yumurtalarımıza ve hayvanlarımıza sürüyoruz. Bunu da kurumaya bırakırız. Baktık dalga dalga oluyor. İkinci katı süreriz ki pürüzsüz olsun, çok güzel olsun. Boya çok az gidiyor. Küçük bir boya koyuyorum kaba. Bu boyayla bir sürü eşya boyanıyor. Boyalar bazı yerlerde, bazı dükkanlarda dokuz, on, on iki, on beş gibi miktarlarda ücretleri. Ama bazı internet sitelerinde çok uygun fiyatlarda ve iki gün içerisinde kapımızda oluyor. Yani maliyeti çok düşük şeyler bunlar, tasarımlar bunlar. Uğraşısı çok az tasarımlar bunlar. Hem terapi yapıyor, hem güzel bir şeyler çıkardığımız için ortaya hoş oluyor. Tavsiye ederim. Eğer eliniz, elinizin altında böyle materyaller, malzemeler varsa siz de deneyin. Bakın şimdi ben bir kat sürdüm. Dalga dalga oldu. Bunun kurumasını bekleyip, zaten az önce de demiştim, on on beş dakikada kuruyor. Kurumasını bekleyip ikinci katı vuracağım. Pürüzsüz olacak. Bu işlemi hayvanlara da yapacağım. E, gold kullandım ama siz farklı farklı renkler yapabilirsiniz. Bu gri metalik olabilir, pembe olabilir, başka bir şey olabilir. Hangi rengi seviyorsanız o şekilde yapabilirsiniz. Bu böyle altın sarısı renginde gold cici cici yumurtalar. Hayvanları da bu şekilde tamamlayıp kurumaya bırakacağım. Diğer objelerin boyama işlemini bitirdik. Aynı şekilde kavanoz kapaklarını da bir kat boyamızı tutsun diye, yandaki ufak marka yazıları kaybolsun diye kavanoz kapaklarımı da beyaza boyadım. Beyazdan hemen sonra bunu da böyle metalik boyamla boyayacağım. üç tane kavanoz kapağını hazırladım. Elinizde ne kadar çok hayvan oyuncak varsa o kadar çok kavanoz tasarlayabiliriz. Bu kavanozların içine yine e, mutfakta bir şeyler koyabiliriz. Çocuk odalarında bir şeyler koyabiliriz. Her yerde kullanabiliriz. Kapaklarımızı da diğer objeler gibi iki kat akrilik metalik boyamızla boyayacağız. Hemen kuruduğu için biz birini boyarken diğeri zaten kuruması tamamlanıyor. Hafif dalga dalga gibi oldu. İkinci katta mükemmel olacak. Kuruduktan sonra da devam edeceğiz. Bütün gold eşyalarımızı boyamamız bitti. Yumurtalarımız, hayvanlarımız, kavanoz kapaklarımız bittikten sonra elimin altında böyle kullanmadığım mobilya parçaları var. Mutlaka e, çoğu evde de vardır böyle tahtalar. M D F'ler var. Bazen balkonda çiçeklerin altında falan kullanmak amaçlı böyle bulunduruyorum. Bazen eski eşyalarımı kaldırırken kullanmamaya karar verdiğimde onların kapakları, kenarları falan oluyor. Siz de bu tarz eğer mobilyalarınız varsa bunları istediğiniz boyutlarda kesebilirsiniz. Ve artı üzerine hemen siyah boyayla bunu da kaplayacağım. Bu akrilik boya, kara tahta boyası da olabilir. Güzelce iki kat mobilyamın üstünü boyamaya devam ediyorum. Bunu da güzel bir pano haline getireceğiz.
Panomu bir kat boyadım. Desen yapmak istediğim bir bölüm ayırdım. Biraz şuraya taşırmışım çünkü sonra plansız olarak aklıma geldi. Buraya panomun altına tavuk resmi çizmek istedim. Siz de eğer bir e, eşyanızı boyarken desen çizmek istiyorsanız altı beyaz boyamak zorundaydık. Ben e, siyahın üstüne kat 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 beyaz sürmemek için desen yapacağım bölümü boyamadan bıraktım. Az sonra bu kalan bölümleri siyahla kapatıp tavuk resmimi güzelleştirip panoya devam edeceğim. Tavuğumuzun çizimini, panomuzun zeminini hazırladım. Bitti. Şimdi bu pano mutfak duvarına asılacak. Mutfak kuralları başlığı altında şık şık rengarenk ince ince küçük fırçalarla yazacağım yazılardan oluşan bir çalışmayla devam edecek. Yazı çalışmam bittikten sonra tavuğumun hemen önüne e, mobilyanın şurasında mesela bir darbe var. Hem o darbeyi kapatmak adına hem de dekor amaçlı böyle saman iplerimi yapıştıracağım. Üstüne boyadığım yumurtalardan ekleyeceğim. Ve bunları tekrardan yapım aşamasını sizlerle paylaşacağım. Önce yazıların aşamasına geçip yazıları yazmaya başlıyorum ince sulu boya fırçasıyla. Sizlerle birlikte bir çalışmanın daha sonuna geldik. Ben bunları yaparken keyifle yaptım. Yapım aşaması çok kolaydı. Maliyeti çok azdı. Değerlendirme amaçlı, terapi amaçlı çok güzel işler yaptık. Mutfağımızı süsleyebilecek çok güzel bir pano hazırladık. Boyadığımız yumurtalar, kullanmadığımız oyuncaklar ayrı bir hava kattı. Yine boyadığımız hayvan oyuncaklarımızla da kavanozlar yaptık. Bu kavanozları ister mutfakta, ister çocuk odasında her yerde kullanabiliriz. Sunum tepsisi yaptım. Siz bunu bir ahşap pano üzerine de yapabilirsiniz. Yine istediğiniz renklerde boyayabilirsiniz. Siyah kullanabilirsiniz. İşlemleri yaptıktan sonra vernik attığınızda üzerinin tozunu rahatlıkla alabileceğiniz, hiçbir zarar görmeyecek ürünler. Ben bunları yapım aşamasında kullandığım akrilik boyaların tanesini altı T L'ye bir internet sitesinden aldım. Çok az gidiyor. Az bir şey koyuyorsunuz zaten boyadığınız ürünlere. Maliyeti çok az, güzel ürünler çıkardık. Hatta bir tane de tenekemizi kaktüs saksısı haline getirdim. İnşallah sizlere de ilham olur. Belki beğenir, severek sizler de farklı çalışmalar yapmak istersiniz. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.